Yılın lider yerli madeni yağ markası ödülüyle devam ediyoruz. Ödülün sahibi REXOIL olurken şirket adına Genel Müdürü Burak Demir Gezer'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Madeni yağ sektöründe iki bin on üç yılından bu yana faaliyet gösteren REXOIL, halihazırda beş kıtada altmıştan fazla ülkeye ihracat yapmaya devam ediyor efendim.
Sağ olun. Evet. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, öncelikle jüri üyelerine ve Strong Medya'ya teşekkür ediyoruz bu ödül için. Ee, başladığımız, bu, bu sektöre adım attığımız üçüncü yılımızdan itibaren ihracatta ilk beş içerisindeyiz. Yerli olarak global firmalar arasında olan bir firmayız. Tekrar teşekkür ediyorum.